Bir de şey var mesela bu e, ikinci sırada bir yeni bir taşıma olayı var lojistikte Aytaç. O ne? Conveyor lift, lift diyor. Taşımayla alakalı bir şey mi bu? Alttan alıp üste vermek gibi.
Ya işte o şey çok önemli bir şey değil o.
Mesela yeni galiba.
Yani söyleyeyim. Düzenli bir yer yapacağın zaman görsel güzellik için çok mu yak?
Okey.
Buradan da şöyle demiri alalım.
Buradaki bankalık ya da al tamam. Şimdi bana bakır tel lazım. Tel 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 tel.
Buraya depolayalım.
Bak
Bu da demir üretsin. Abi bunun elektriği yok. Buraya bir direkt şuradan bir direkt alalım şuraya. Üret abi sen de üret. Demir çubuk lazım bu. Da oraya kurduktan sonra buradaki taşı da mı alsın diye düşünüyorum. Yetmez diye.
hallederiz. Peki burada neden üretim yok? Sarı yanıyor burası. Bakır teller içeride kalmış.
Bana nere? Ben durdurmuş. Bakır tel lazım.
Neden durmuyor? Ha.
Buradan lazım olduğu için. Burada biraz depolansın diye bekliyorum.
Tamam inşallah bana kablo yeter.
Oraları durdurdum ya mesela. Önceki depodan gidip tel alıp onu da çevirebilirsin.
Şimdi direklerin ara okey.
Acil lazım oldu.
Direklerin ara mesafesi nasıl? Bilmiyorum ki.
Direkler bayağı uzaklara gidebiliyor.
Dur o zaman ben.
Gidemediği yerde kırmızı yanıyor zaten.
Ha kabloyla çekiyorsun böyle. Tamam hatırladım bunu. Ha, tamam kırmızı yandı.
Şey geldiydi. Göndermeye başlayayım malzeme. Abi çok fazla devir, çok fazla demire ihtiyaç var. Şunları ben elle de çevireyim bir taraftan.
E şimdi bir unutmayayım da üretimden kablo çektik de demir şeye direğe çıkarıcıdan da çektik. Tamam bunlar şimdi kırmızı yanıyor. Şimdi ben bunları döşeyerek geleyim abi. Ulan bu gene bitti. Bu Iron Plate nasıl bir beladır? Bir türlü getiremedim.
Bana da lazım. Elimle üretiyorum bir yandan. Abi bir yerden eksik kalıyorsun illaki oyunda. Yetişmiyor.
Şimdi burada ne yapıyormuş bakayım. Depolu bir alan var mı? Var. Ben de kendi elime çevireceğim. Daha hızlı oluyor. Aynen öyle. altmış beş, altmış altı tane şey yapalım bir. Yani şimdi şöyle bu alt tarafta ortalık çok karışıyor ama e, sen yukarı çıktığımızda o düzeni kurduğunda işler çok daha güzel olacak. Şimdi belki izleyen birisinin gözüne çok şey gelebilir, karışık gelebilir ama şu an bir düzenimiz olmadığı için böyle geliyor. Ben hatırlıyorum yani.
Düzensizlikte düzen var. <laughs>
Üst tarafa kurduğumuzda şeyi çok güzel oluyor sistemi.
Abi gene bitti bu demir ya. Demir kıtlığı yaşıyoruz bildiğin. Bu ne lan? Bir daha da bitti. Her şey bitiyor valla.
Bu ne ya? Aytaç bu vidaların olduğu depoya istersen bağlayabilirim bunu.
Ona bağlayamam ki. Onun bir girişi bir çıkışı var.
E, gözüküyor, ba- bağlanır gözüküyor.
Ha, yok.
Öyle mi? Tamam. Tamam buraya depo yap.
Burası çıkış çünkü. Yani buraya bir depo yapman da lazım.
Tamam yapıyorum.
Gibi de lazım. Lazım da lazım. Demir eksikliği yaşıyoruz bildiğin şu
Aytaç gidip açmam gerekiyor mu?
an. Gelmiyor.
Dur lan daha yeni bağladım zaten. Ha gerçi raydan gelip buranın ağzına bağ durması lazımdı değil mi?
Aynen.
Dur.
Raydan direkt gelir çalışıyor. Ben de geleyim. Zaten üretim lazım.
Mesela bir, biri yeşil, biri kırmızı yanıyor. Neden bu kırmızı yanıyor?
Onun üretimini seçmemiş.
Hmm.
Beton üret desene onu.
Seçtim betonu. Okey başladı. Tıs tıs başladı.
Onda o kadar otuz mu? Öyle bir şey yazıyordu. Buna bakalım. Bir şey yazıyor bak. Yazıyor.
Oo, buradan bayağı gelecek desene.
Oran direkt iki katı geliyor öyle düşün.
Güzel.
Ben haritada aslında bir
Bura niye parlıyor diyeceğim de senin tuttuğun şey garip parlıyor burada.
kaldırayım onu.
Alırsan daha iyi. <laughs> Ha kuş var lan.
Sildim.
Gel buraya.
Ve bu arada başka kaynaklar bulup uzaklardan nasıl getirelim? İki katı hesabına uğraşacağız.
Yani safları almak daha iyi oluyor. Bir de ilerleyen aşamada teknolojimiz gelişince ne şey olacak. Sağda solda salyangoz gibi şeyler var ya. Onları çeviriyorsun, bunlara basıyorsun. Üretimi daha da katlanıyor. Yani saf bir yere onu basınca daha da fazla ürün alıyorsun.
Hmm.
O yüzden teknoloji her zaman seni çok ileri atıyor bu oyun.
Şimdilik suyla bir işimiz yok.
Aynen. O şey kömür olayı gelince olacak.
Aytaç istersen şey de arayabilirim. Ee, demir falan lazımsa onun saflarını da arayayım.
Yani şimdilik bolca taş üretsen daha iyi. Çünkü o rampayı yapmak lazım ya. Buraya taşınmak lazım.
Tamam. Diğer taş mekanına kuruyorum o zaman.
Kur, onu da kur.
Tamam ben şuradan geleyim.
Ya da istersen öncelikle bir tane demir kur. Demir kıtlığı yaşıyoruz.
Tamam işte demir kurayım. Okey. Önce bir aratayım bakayım yakında saf var mı?
Var mı de?
Normal. Ha, güzel varmış. Kurduğumuzun haricinde e, iki tane daha var. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Tam no- normal normal normal. Ha, tam çok zaten kurduklarımız iki katıymış Aytaç. Bir tane kurmuşsun ya, kurmuşuz ya daha doğrusu.
Evet.
E, çoğu çok güzel yerdeyiz bu arada. İki tane dip dibe var bir de.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela haritayı yeni kuruyorsun ya. Her kurduğunda saflık dereceleri değişiyor bunlar. Random atıyor.
Güzel. İkisi de normal mi? İkisi de normal. Güzel. İkisinden birine de kurabiliriz. Şunu ben bir elimle patlatayım. Ha, şu şeyden yok. Hemen yapayım onu da. Var mı Aytaç o elinde ondan? Ee, ba- kurmak için var ya kendi manuel kazıyordu hani.
Yok. Kalmadı üretmen.
Tamam kanka yapayım hemen ondan. Portal miner. Yap kardeş aynen. Yapsan oğlum neyi bekliyorsun? Tamam.
Şu an o kadar çok demir kıtlığı yaşıyoruz ki yetişmiyor demir.
Bunun deposunu nereye koyalım? Daha sonra nereye? Gerçi fark etmez ya. Biz şimdi koyalım da.
Şimdilik
Boşluğa doğru yapayım. Orası çok karıştı.
var.
İkinci olarak üretici istemiştin sen benden.
Güzel güzel taşlarımız da geliyor.
Hı.
Şey, beton. Şu üreticide de varmış. Çok çubuk lazım. Hala hediye paketi düşüyor ne sağdan soldan.
Onun var da bir olayı. Biz bilmiyoruz ya.
Yani ilk seviye haritayı açtım ya, ondan kaynaklı büyük.
Ay,
Diğerlerinde yoktur diye düşünüyorum.
uzak koymuşum ya. Şunu alacağım. Biraz daha yakına koyacağım. O kadar da uzak koymaya gerek yok. Ah, yamuk koyduk şimdi de. Şuradan koymak lazım.
Ve sonunda bir tane daha roket gönderiyorum abi. Lojistik V ikiyi kurduk. Sırada ne var peki? Rampayla bir tane daha. Ana bu rampayı nasıl yap? Neyse öncelikle şu kaynak şeyini yapayım. Yani çok malzeme istiyor.
Aytaç, araya girmek istemiyorum ama buna ne yaptırmamı istiyorsun? Onu söyle bana.
Bunun kalitesi ne? Yani ha, burada da var. Bura bir tık karışacak ama şöyle bir de dibe değil de Enes, birazcık az mesafe verirsen ileride bunları dağıtmamız gerekecek. Sağa sola parçalanıyor ya. Dip dibe koymadan azıcık mesafe verip buraya şey neydi onun? Bu arada direkt üretici koymuş. Bir külçeye çevirtirici koyman gerekiyor. Alman lazım.
Tamam alayım. Bunu bilmiyorum ne koymamız gerektiğini. Bu dediğin hangisi? Smelter mı ismi?
Bakayım.
İkinci sıradaki.
Aynen ikinci sıra.
Sen dip dibeden kastın ne?
Ya bu mesafe güzel. Çünkü Bak ben göstereyim sana. üç numaraya yok üç Q'ya basıp lojistik kısmından gene şu taşıma ayırıcı var. Bunları kullanıyorum ben.
Tamam.
Şöyle bir tane basayım şöyle. Sağa sola ayırmak için.
Hmm.
Çünkü bu ham madde kaliteli olduğu için fazla ürün çıkacak buradan. Tek külçe üretici yetmeyecek bize.
Tamam. Sen burayı bana bırak. Ben bir düşüneyim bakayım buraya. Şimdi sen benden neler istiyorsun genel olarak? Vida istiyorsun finalde bir tane. Değil mi?
Ya işte demir olur, vida olur. Hepsinden ayrı ayrı olması lazım.
Tamam, ben halledeyim.
Üretebildiğin kadar.
Smelter. Şimdi ne yaparsak yapalım ama smelter'ı koymak zorundayız.
Aynen.
Yani.
Mesela ben buradaki altmışa şimdilik iki tane külçe üretici koymuşum. iki taneyi kaldırıyor burası. Madem V iki geldiğinde iki de yetmeyecek.
Tamam. Ben o zaman madem V iki gelmiş gibi düşünelim ve üç tane ayıralım o zaman. Ama burada da şey, şey var ya. Ulan böyle koymasın mıydık?
Demir plaka istiyor, çubuk istiyor. Vidaya gerek yok. Vidayı açmıyor. Bir çubuğumuz bayağı bir olur.
Bir önceliğimiz var mı şeyde? Ee, bize daha çok stick lazım gibisinden hani.
Yani şöyle söyleyeyim, ben buradaki yaptığım sistemi söyleyeyim, onu kurabilirsin. Hepsinden lazım olacağı için. Bir tanesinin demir çıkışı var ya, mesela o şey üretiyor. Sadece demir üretiyor. Demir levha var ya, onu üretiyor. Diğer külçe üreten de kan külçeleri önce bir tane üretici de çubuğa çeviriyor. Orada da bir araya bir ayraç koydum. Bir tane aslında çubuk üretenim var o yan taraf. O çubuklardan birinin çıkışına da şeyi verdim. Bir üretim verdim. Ya sen gel burada anlatayım.
Yo yo, anladım anladım. Ben sana onu sormadım da neyse, anladım ben demek istediğin şeyi. Şöyle yapalım şimdi.
Hepsinden biraz olsun istiyorum çünkü hepsinden lazım oluyor.
Ben üç tane smelter koydum bunların başlarına. Şimdi ben bunlara birazcık... Abi yine iron plate yok ya. Hay senin iron plate'ine.
Abi demir kıtlığı yaşıyoruz.
Ne iron plate'miş.
Bakırcımız ne yaptı? beş yüz taneyi ver.
Burası durmuş yine.
Hangi depolar?
Ya mesela ne yapmışsın biliyor musun? Ee, smelter'dan sonra, yani ilk işlemeden sonra araya depo koymuşsun. Onlar niye var? Depolarda hiçbir şey yok. Yani yarın bir gün hızlı olursa da biriksin diye mi?
Aynen. Ya da şöyle düşün.
Ha, şimdi ben kurmamıştım.
Hasan da dem şeyde taş olmaz da. Gel bak şöyle göstereyim. Buradayım kur. Mesela burada mesela şunu V iki yaptığımızı düşünelim. Üretici. Belli bir stokta birikiyor ya mesela şuralarda görüyorsun. İleri aşamada zaten bunlara gerek kalmayacak. Bunlar zamanla stoklansın ki lazım olduğunu lazım olduğu yerden çekek diye yap. Oyun başı oldu. Buradaki ham madde demir birikiyor mesela. Bak, birik düzenli olmuş. Durdurup elimle çekebiliyorum ham madde. İleri aşamada dediğim gibi gerek kalmıyor. Teknolojimizi bir gönderelim bakalım. Ne eksik? Biraz da teknoloji ha bak gönderdim gene. Erken geliştirme şey faydası var. Kömüre yakın kurulursak biraz daha daha şey olur gibi geliyor. Daha az iş var bize. Son şey kalmış. üç yüz demir, elli tel. Bu ne oluyor? Bu kartı çivi istiyor. Her şeyden istiyor mübarek. Gene elle basarız şimdi. Üreticisi, üreticisini kuramam da. Tel üretimini bir açayım. Kapalıydı en son. Bakalım tel iki yüz elli altı adet var. Elektriğimiz yetiyor mu? Bir elektriğimize bakalım. E şu kablolardan bakılıyordu sanki. Aynen bak. doksan watt elektriğimiz var. yetmiş iki watt kullanıyoruz. Maksimum yetmiş. elli beş watt kullanıyoruz.
Şu an zaten bir tane daha Çalıştıracağız. Öyle söyleyeyim. Bir, bir sistem daha geliyor.
Bununla birlikte gene yeter sıkıntı. Yani biyo yakıtlarımız da hala var. Buraya bakayım.
Bitti bu arada. Ben az önce baktım. Şeylerimiz var tabii. E, çiçe- adı nedir onun? Çiçeklerimiz duruyor da odunlar bitiyor. Depodaki bitti en azından. Çiçek bitsin, çiçeğe çeviririz.
Bakayım gene bir tık var odun ya.
Aynen, bitsin çiçeğe çeviririz zaten üretimi.
E, tekrardan ağaç kesmeye gitmeyek diye bir an önce kömüre geçmek istiyorum. Çünkü kömür sınırsız üretim oluyor artık. Çünkü zamanla da şey oluyor Enes. Daha fazla elektriğe ihtiyacımız olduğu için yani şey saçma oluyor. Ağaç kes, ağaç. Tüm haritayı kesmen gerekiyor ondan sonra. Ağaç yetiştirebilmek.
Ee, bir sıkıntı oldu şimdi. E, Dörtlü, dör, e, bunların hepsi dolu. Nereye bağlayacağım ben bunu?
Ne diyorum ya. <laughs> Sen direkt at.
Önden direkt atmak ne demek ya? Oğlum biz zaten buradayız ya. Ne ön...
Fazla fazla direkt atman lazım.
Ya ben ortalık çok karışmasın diye şey yapıyorum da karışsın diyorsun herhalde sen.
Mecbur karışıyor, yetmiyor. Çünkü o direğe bir giriş bir çıkış olacağı için her zaman iki tane koyabiliyorsun. E birini bağladıktan sonra dördüncüyü kullandığın an tanıyor orası. Bir de elektrik çekemiyorsun. Sürekli de direkt atacaksın.
Yok, finalde nereye bağlayacağım ben bunu? Onu şey yapamadım. Neyse şöyle bir kuralım biz şimdi.
E, herhangi bir direğe bağlasan yeterli. Hepsi birbirine bağlı ya.
E, niye bağlamıyor? Ha, kablom bitmiş be. Kablo kablo kablo.
Bunlar gelişiyor zamanla. Bu da malzeme. Teknoloji malzeme.
Tamam. Canım sen gel bir çalıştırıp en azından bir merkeze bağlayayım mı? Diğerlerini ona bağlayacağım zaten. Güzel. Bu sendin. Sen de busun. Artık sana geldik. Sen de busun. Bakalım, evet, sistem çalışmaya başladı.
Bakırımız yavaş çalışıyor. Geliştirmem gerek. Ayrıca kurulu düzenimiz var. Kullanmıyoruz. Zarar. Şuraya da bir üretici. Aynen. Bu ne? Bakır üret. Külçe üretici koymuşum. Şey koy, üretici koymam lazım. Ya metal
E tamam. Neden üretmiyor bunu?
hangisi?
Şey yaptırmaya çalışıyorum. Ha hem ha yo. Çi- Vida yapmıyor mesela. Bir tane vida y- yapayım dedim ama.
Şeyden çıkman lazım.
Tamam. Çubuğu getirdim. Makinenin ağzına kadar dayadım.
Evet. Elektriği var.
Elektriği de var. Bakıyorum. Abi yok. Neden yapmıyor?
Nasıl?
Ama elektriği sarı yanıyor sanki. Aynen sarı yanıyor. Niye çalışmıyor bu?
Elektrik bağlı mı?
Şimdi değil galiba lan buna. Yok, bağlı. Bağlı bağlı. Zaten yok, nasıl sarı yanacak ki yoksa kırmızı yanmıyor mu direkt?
Bakayım.
Sen bir gelsene.
Kırmızı.
Kırmızı mı?
İşte dediğin gibi sarı yanmaz.
Ha. Ee, şu an anlayamadım yani.
Hele de bir de diyor temiz boşa gitmesin. Geliyorum, geliyorum.
Kanka.
Oyunda zıplaması çok güzel. O yerden zıplayabiliyorsun.
Bak şu. Şuradan duruyor.
Geliyor.
Işık sarı aytaç burada. Elektrik mi yetmiyor bunu çalıştırmak için?
Kartel göçer.
Oyunu bozdum. Tamam, sen onu da çözmeye çalış. Ben şunu yapayım. Ingot yapacaksın sen de. Sen de buna bağlanıyorsun. Neymiş olay? Anladın mı? Yani kurduğum düzende bir saçmalık var mı? İki tane ardı ardına ya. Hani öyle bir şey mi var acaba?
Yo, yapabiliyorsun bebek.
Ne yapmamız lazım?
Ben daha bir üretim yeri.
Tamam. Şimdi tamam.
O vida işi halledirsin. O halledilecek, halledildiği zaman yani. Şimdi burada bir iron plate yaptıracağım ben. Buraya bir depo daha kuralım.
Kötü yanı şu. Hiç üretmiyor.
Ne yapalım? Müdahale edelim. Ne yapmamız lazım? Yapayım ben.
Kütle yakıcı üretmiyorum. Elim yok.
Senin yok. Gel tel vereyim ben. Yoksa.
Buldum buldum. Her saniye kayıp oluyor şu an.
Ben biraz kaldım.
Üreticiyi kuramadım. Şey, şarteri kaldıramıyorum.
Neden?
Elektrik şuradan bir ayırıcı daha atalım. Direkten
Ya bu neyin hatasını veriyor abi?
şalteri de indirdik. yüz yirmi enerjimiz oldu. yüz birde max. Şey, bozup yeniden yapsın. Gereklileri bir vermeye.
Yani bunu bir kaldırayım geri kurayım. Ne diyeyim yani? Ha, ağzında iron plate kalmış bunun.
Aynen o buglan. Buna baktım da göremedim ben. Alınca gözük.
Aynen alınca gözük.
Ne lazım bu? Çivi ve çubuklarını ver.
Güç yok diyor. No power diyor. Nasıl no power ya?
Alır.
Tamam.
Var.
Çektim. Ha, bu çalışmıyor. Şimdi delirtme beni oyun ya. Ne oldu ki ne?
Bakayım.
Ha, acaba şey mi? Kurar. Şu, bir dakika. Sıfırdan bir daha kurayım. Şunları bir kal.
Ortaya mı kuruyorsun sen bunları bir şey yapmadan?
Öyle yaptım. Acaba onunla mı alakalı?
Olmaz.
Tekrar yapalım.
Bir arayı da al.
Şöyle attım. Çok mu yamuk koymuşum ya? Bir dakika, yamuk koymuşum.
Bak, betonlar yeni geliyor da. Kapandı günler geliyor. Bildiğimiz ne durum var bayağı. Levhalardan genel demirim.
Aklında bulunsun. Artık demir levha yapabiliyoruz. Deposu var. Vida yapabiliyoruz. Deposu var bu tarafta, tamam mı? Bir tane de şey kuruyorum şimdi. Ee, stick. Iron stick. Üç tane depo yan yana olacak zaten.
Az kaldı. Yakında onları hepsini taşıyacağız yukarı.
Tamam.
Medeniyete taşıyacağız hepsini.
Şimdi bir smelter yapalım. Smelter burada, tamam. Bir üretimhane daha. Sonra bir depo daha.
Şimdi elde üretmek amelelik geliyor. Az bir şey malzeme üretemiyorum ama. Üretin hadi artık. Demir gelmiş.
Tamam. Buraya stick yaptıracağız. Ve final olarak da depo lazım. Abi lütfen ya. Çalıştırmamız gereken iki tane daha mı var? Aynen öyle. Artık bunları nereye bağlayacağız? Kaderine şöyle iki tane boştadan hop yapıştırdım. Bunu üret kardeşim sen. Tamam, sen de çalışıyorsun. Aytaç buraya geldiğinde bir plate, bir stick, bir de vida depom var artık. Haberin olsun.
Eline sağlık. Zaten şurayı vereyim.
E, baya baya da
Bir dahakinde full lazım olacak onlar.
Tamam. Baya baya da stoklanıyor. Şimdi ben bir baş tarafa gidip şuna bir bakayım. Üç tarafa da yetiyor mu diye. Vallahi yetiyor. Demek ki dediğin gibi kaynakları hep böyle kullanmamız lazım.
Bir de
Bildiğin üç yetiştiriyor Aytaç şu anda.
onlara şey bastığını düşünsene bir de. Solucan enerji gücünde. Hayvan gibi üretiyorlar. Sana çivi vida lazım.
Ya biz
Onlardan sen toplayın bakalım.
aynen. yüz yetmiş altı tane vida olmuş burada. Şey daha yeni kurdum stick tarafında.
Bir baksana şu sağdaki on iki tane kaldı. Onu bir üretsem zaten sonraki teknoloji olması. Çağ atlayacak. O çağda da direkt kömür, kömüre yürüyeceğiz.
Ben Tamam. Ben şu üretim kısmına bir bakayım. Ne olmuş oranın haline. on dokuz tane kalmış içeride. Hala yetiyor şimdilik bize. Biomass yapıyor. Biomass geliyor buraya. Oho!
Bu bize bayağı yeter Aytaç. Of of of. Haberin olsun.
Bayağı dediğin aslında bir şey değil aslında, biliyor musun o? Elektrik az kalıyor orada. Sürdürülebilir olmadığı için.
Ya o ayrı ama şey olmuş hani sekiz yüz dokuz yüz tane stok var deposunda. Bütün bantlar dolu. Yani bizi idare eder anlamında söylüyorum. Kömürü işini getirene kadar.
Aynen işte oraya kadar <laughs> idare etsin. Başka bir şey istemiyor. Çünkü daha dört tane üretim şey enerji kısmı kurduk ya. Az bir şey sistemi büyütelim diyelim Enes. Bundan on on beş tane oluyor. Yetmiyor bu sefer. dört beş kat yani üç katı kullanmış oluyoruz. Bakayım doksan iki kullanıyoruz gözü. Kapasite de yüz yirmi şu anda.
Bu betonlar e, şey mi? Sen mi aldın bunları?
Ben alıyorum arada.
Ha iyi tamam. kırk tane olamaz dedim de çünkü.
Dedim hiç mi üretmedi desene.
Aynen yani bu dedim ne böyle?
Alıp alıp sadece sisteme basıyorum Enes. Ona rağmen üç yüz doksan iki tane var üstünde. beş yüz tane falan var. Sürekli bir şeyler istediği için. Hah.
Ben de sadece yüz tane var.
Kapsülü gönderdim abi. Gidiyor. Dolan. Rahatladık bildiğin şu an. Gelince açılacak. Durmuyor. dört dakikamız var. dört dakika ne üretirsek artık. Çalışmasını bekleyeceğiz. Bir
Hı, sen burayı ikiye bölmüşsün zaten. Demişsin ki sen bakır telde kal, sen de kablo yap demişsin. Tamam. Ya bu kablo iş çok sıkıntı ya. Her yer kablo çok düzensiz gözüküyor.
Abi ona yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Daha az bile yani. Her yere atmamız gerek. Ve ileri aşama da şu oluyor. Uçarak gezdiğin bir alet var ya. Onu taktığında kablolardan elektrik almadığı sürece uçamadığın için her yerde bu kablodan olması.
Hı, evet.
Yani bu direkleri şöyle düzenleyebiliriz. Biz o yapıyı yapacağız ya yukarıda. Belli aralıklarda bir sürü bu direk. Gene az koyalım.
Ya, temiz bir görüntüydü benim aslında istediğim de.
İzin vermiyor oyun ona.
Ben şuraya bir kuleyi diktim. Ben çıkıp yukarıdan bir bakmak istiyorum. Hop.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Gel gel. Sistemi yukarıdan gösterelim. Aslında ortaya mı dikseydik Aytaç bunu? Bir şeyler koyarız diye kurmadım oraya ama köşeye koydum.
E, kalınıyor zaten.
Ya aslında aslında bundan yapmak lazım biliyor musun? Yukarıdan bu şekilde düzenlemek lazım.
Aslında ne güzel gözüküyor.
Buradan bile yapıyor ha yapıları. Aynen. Keşke buradan yapsaymışım ben şurayı ya. Tüh. Gerçi yukarı taşınacağız zaten.
Yani bir yandan da yavaştan yapalım diyorum da işte dediğim gibi kömüre yakın kurulsak daha mantıklı gibi geliyor.
Şuradaki şeyi gördün mü? Ben yeni gördüm.
Gördüm.
Sümüklü böcek varmış.
Ben gördüm de daha üretemediğimizden şey yap. Henüz üretim aç. Aman tanrım. Son beş saniye rahatlıyoruz.
Ben onu almak istiyorum.
Ham maddeleri bir çalayım da. Fazlasıya lazım oluyor bana. E ben hızlı oynuyorum ya Enes. O da hızlı oynamasam bu oyunun sonu gelmez. Bu halde bile gelmiyor.
Bu zor ya bu oyun. Ya zor dediğim öyle bitireceğim edeceğim diye. Galiba oyunun sonu var mıdır? Vardır gerçi. Şu açıdan vardır. En son teknoloji bir yerde bitiyor illaki. Hani kimisi çok çok iyi yapabilir düzenini, şık yapabilir.
İşte
Kimisi dağınık yapar ama bir şekilde bitirir.
o sona gelmek çok zor ya. Çok çok malzeme istiyor. Hayvanlar gibi.
Yalnız buradaki gerçekten e, taş muhabbeti çok yavaşmış.
Ha şeyimiz gelmiş. Uzay istasyonu inşa et. Ya bunu oyunun başında inşa et. Şimdi direkt daha yeni geldi. Nerede bu inşa alabilirsem. Ya hayvansı bir şey inşa edeceğiz Enes. Nereye koyalım bunu?
Boş bir yere koyalım ya.
Hatırlıyor musun bunu?
Bakayım neymiş o.
Böyle bir şey.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. <laughs>
Ama ham maddem yok şu an. Son çivi, demir istiyor. Toplayın malzemeleri
Aytaç Evsom Shop diye bir şey var. Bonus program. Bunlar ne acaba? Değişik bir şeyler gelmiş oyuna.
bir incelemekten bir oturtturalım.
Ama sistem de hiçbir zaman oturmuyor ki. Sürekli bir şey istediği için.
Aynen. O senin ürettiğin yanına M A M diye bir şey gelmiş. Onu yaptın mı sen?
Ya o da skin falan vardı herhalde şeylerde. Tam bir incelemedim.
Ha, bak bu ikili üretim ba- şeyi var. Bu neymiş ya?
Bir farklı ürünü birleştiren şey diyorsun. Birleştirici. Çubuk, tel istiyor. Çok fazla tel lazım. Ben ürettim biraz. Çevirme abi. Tel lazım.
Gel vereyim entel. Neredesin?
Şey, bin tane lazım.
Tamam. Bende dört yüz altmış dört tane var.
Çok iyi o zaman. Diyorum.
Yanıma gel benim.
Geliyorum. Geliyorum. Çok güzel ya. Kaybolmuyor ya bir de oyunda.
Aynen bayağı iyi. Abi sistem tıkır tıkır çalışıyor. Çok seviyorum şu olayı ya. Bu, bu oyunda insanı kendine bağlayan şey de bence bu zaten.
Bildiğin kendi fabrikanı kuruyorsun.
Evet. Ha güzel şey bitti. Ağaç yani depo olarak bitti. Şimdi makine içindekilerin bitmesini bekleyeceğiz. Bakayım kaç tane var? yüz yirmi üç tane var. yüz on dokuz tane kaldı. Ha, okey. Daha sonra bunun üretimini çevireceğiz. Burada neydi? Biomass. Biomass ne oluyordu? Solid biofuel oluyordu.
Elimle biraz tel çevireceğim. Tel de biraz ek kalmış orada ama şu an
Bitmedi mi? Şey gerekli kadar yok mu? Ne kadar çok var.
beş yüz vardı. beş yüz sen verdin. bin
O zaman <laughs> o zaman bin yapar ama ben biraz eksik verdim galiba.
elimle üreteceğim artık beş yüz kadar.
Hmm, silah tamam. Ha bir de rotor diye bir şey yapılıyor. Dur ben birazcık bundan yapayım. Onu biraz bekleme süresi fazla. Bayağı bir şey var elimizde sonuçta. iki yüz yedi tane vida var, aldım abi. De lazım bana. Versik de. Güzel.
E sen şu yanımızdaki şeyi yap yani. Taş üretim yerini yap. Ya taş lazım ya.
Şöyle salacağım birazdan, ben kaçacağım daha doğrusu.
Ha, tamam.
Ondan.
Uzay üstünü gör ama. Buraya bir şey yapacağım.
Aynen birazcık bekliyorum. Ben seni bulayım, sana şunları vereceğim. Çünkü bu acayip vida isteyen bir şey. Şu ayağın dibindekileri almayı unutma.
Teşekkür.
Rica ederim.